Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi neye bakacağız? 2026 ilişkisi olmayan kişiler için sistem ilişkilerle ilgili neyi bilmemizi istiyor ve ne vaat ediyor? Buraya bakalım. İlişkisi olmayan derken ilişkisi yeni bitmiş olabilir. Yeni bir ilişki düşünmüyor olabilir. İlişkilerle ilgili iyi kötü bir takım deneyimler yaşamıştır. İlişkilere bakış açısı değişmiştir. Şu an bir ilişki gündemi yoktur ya da ilişkilerle ilgili bir beklentisi yoktur. Buradaki formda niyet alacak kişiler, ilişkisi olmayan kişiler ama şu an ilişkisinde problem yaşayan, o ilişkide herhangi bir netlik göremeyen, yeni bir ilişkiye de kendini açmak isteyen kişiler de elbette ki burada niyet alıp konulara dahil olabilirler. Herhangi bir sembol, herhangi bir sözcük sizin alanınızda belki başka bir farkındalık getirir. O yüzden kendinizi kapatmayın. İlişkiniz varsa bile dinleyin. Almanız gereken bir şey varsa zaten sistem orada size hissettirecektir kalben. Evet, Allah'ın izniyle en doğru bilgiyi almayı şimdi şu anda niyet ediyorum. 2026'da ilişkisi olmayan tüm eril ve dişillere niyet alıyorum. Bölecektim aslında, eril ayrı dişil ayrı alacaktım. Bölmeyeceğim. Tek desteden her ikisini de görmeye niyet alıyorum. Şu an öyle bir hissiyat geldi. Hissime güveneyim. Hadi bakalım. Bu ilişkilerin formu, dinamiği, ilişkilerin döngüsü, tarihi, bunlarla ilgili bilmem gereken ne varsa hepsini de burada görmeye niyet ediyorum. O ateş enerjisiyle açtık. Ateş frekansı aslan. 2026'da en çok aşk yaşayacaklar ateş gruplarıymış. Aslan, yay ve koçlar. Onların enerjisi hava gruplarından teraziyi öne almış. İkizler hemen yanında gelmiş. Burada su gruplarından yengeçleri çok baskın gördüm. Diğerlerini çok hissedemedim açıkçası. Bakalım sistem bize neler gösteriyor. Wow. Arkadaşlar 2026'daki ilişkiler ikiz alev, ikiz ruh, ruhsal ilişki, bizi büyüten, bize katkı sağlayan, bizim ruhumuza denk, iki tane farklı bedenin bir araya geldiğinde tek ruh olmasıyla ilgili kadersel aşklarmış. 2026 kadersel yeni ikiz ruhlar, ikiz alevler, ikiz enerjilerin bir araya gelmesiymiş. Burası çok güzel. Gökyüzünden muhteşem bir destek var. Gökyüzü şu an bu ilişkilerin bence başlangıcını vermiş. En önemli tarihleri söylüyorum. Ocak ayı, Şubat ayı, Mayıs ayı ve Ağustos ayı. Bu bahsettiğim tarih aralıklarında tanıştığımız kişiler çok kadersel, sistem tarafından alanımıza geliyor. Ateş frekansında gördüm. Heyecanlı, yaratıcı, Kendini doğru ifade eden, saygın bir işi olan eriller olabilir. Aynı şekilde keza dişiller de öyle. Birlikte açtığım için neşeli ilişkilerin, güzel ilişkilerin başlayacağını söylüyor. Geçmişte yaşanan bütün ilişkilerin bilinçleri 2025'te bırakılarak geliyor. Yani burada ilişkisi olmayanlar şunu almalılar. Eğer aynı bilinçteyseniz böyle bir aşk beklemeyin arkadaşlar. Ama bilinçleriniz değişti ve dönüştüyse gerçekten sistem sizin bilincinize uygun, neşeli, keyifli, başarılı, yaratıcı zekası yüksek, hayatın içerisinde ben varım diyen kişileri getiriyormuş. Hem dişil hem eril olarak. İnşallah dönüşmüşsünüzdür. Genel hatlarıyla bir erile, genel hatlarıyla bir dişile bakmak istiyorum bilinç olarak. Eriller henüz tam olarak dengeye gelememişler. Tam olarak bilinç altındaki kök inançlar, eski kalıplar, eski düşünceler, onlardan tam olarak özgürleşememişler. Şu an kendi karanlıklarıyla, korkularıyla yüzleşiyorlar. Henüz burayı tamamlamamışlar. Sıfır çizgisi ve Şubat ayını vermiş. Şubat itibariyle pek çok eril hazır olacakmış bu döngüde bilinç olarak. Tebrik ediyorum dişiller. Tamamen kendinizi şifalandırmışsınız. Tamamen bilincinizi değiştirmişsiniz. Burada eski ilişkilere bakış açınız bile tamamen değişmiş. Hatalarınızı görmüşsünüz. Karşıyı suçladığınız, yargıladığınız ya da konu her neyse artık eskiye dair olan bütün kalıplarınızı geride bırakmışsınız. Dişil gerçekten bilinç olarak buraya hazır. Eril de hazır olmak üzere. Biraz eriller yavaş geliyor ya, o yüzden olabilir. Çok da böyle aman zaten onlar hazır olmaz demeyin. Sabahtan beri herkes erillerden şikayetçi. Ne yapacağız? 2026'da eriller olmasın mı yani? Dünyanın yaratılışı zaten sevgi üzerine. Yüce yaratıcıyı nasıl seviyoruz düşünün. Sevgi üzerine yani, o yüzden ilişkilerle tekamül edeceğiz. Kimseyi suçlamayacağız. Görmemiz gerekeni göreceğiz. Yargılamayacağız diyen ben de bunu sizler gibi pek çok kez yapmış biriyim. Ne hissettiğinizi, ne olduğunu tam olarak kalben deneyimlemiş de biriyim. Böyle konuştuğuma da bakmayın. Evet, bakalım şimdi sistem bu ilişkisi olmayan kişilere 2026'da ne diyor? Her konuda dengeye gel, aşk denge ister diyor. İç dünyanızı, dış dünyanızı dengelemeniz için önce iç aleminizde kendinizi çok sevin arkadaşlar. Kendinize çok değer verin, karşıdan değer beklemeyin. Maddi manevi kendinizi büyütecek her konuyla ilgili aksiyon alın. Çünkü ateş frekansıyla açtık. Yani 2026'da demek ki her konuda cesur olan kazanacak. Ben buradayım diyen, ben varım diyen kazanacak. Ben sabah zaten buna niyet aldım. Ben varım, ben buradayım. Ve gerçekten 2026'yı dibine kadar da yaşamak isteyenlerden biriyim. Hayatımdan sadece sevdiklerim gitmesin, eksilmesinler.
Ölüm deneyimlediğim için burayı söylüyorum. Birbirimizi tanımadığımız kişiler de var. Siz de öyle lütfen niyetine girin. Ertelediğiniz, yapamadığınız şeyler varsa 2026 gayet uygun. Çok güzel bir yıl diyemem. Yani kolaylıkla da geçeceğini söyleyemem. Ama hepsi bizim seçimlerimiz, bizim irademiz. Doğru yönetirsek kolaylaştırabiliriz diye düşünüyorum. Evet, peki eril ve dişile gökyüzü ne söylüyor? Gökyüzü diyor ki engeller her zaman olacak, zorluklar her zaman olacak ama bütün yollar aşılmak içindir. Aynı bilinçle hareket ederseniz, buradaki partnerler bu arada müthiş bir iş ortaklığı enerjisinde. Birlikte iş yapabilirler, birlikte bir yola girebilirler ya da kariyer evinde tanışabilirler, işle ilgili bir bağlantıda tanışabilirler. Kendi projelerini ya da kendi gündemlerini hayata geçirirken tanışabilirler. Ve bu kişilerin, yani şurada gördüğüm eski enerjiler de var. Bilinç atlayıp gelmiş. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama gördüğümü de söylemek istiyorum. Bazılarının bilinci değişerek geliyor. Tekrar bir araya geliyorlar. Bunlar ilişki başlatıyorlar. Bazıları da tamamen yeni frekans, yeni enerji, yeni eriller ve yeni dişiller. Kendinize göre alın lütfen burayı. Peki kalben kişilerin 2026 döngüleri onlara huzur, ferahlık, rahatlık, dinginlik getirecek mi? Evet, çok şükür. Şüpheler ve kuruntular pek de 2026'da yok. Daha çok keyfe odaklıyız ve madde formunda yaşıyoruz. Mantıklı ilişkileri seçeceğiz. Mantık olacak. Mantık çerçevesinde değerlendireceğiz. Bizi büyütecek mi? Bana ne kadar iyi gelir? Ben bu kişiyle bir hayat inşa edersem bu hayat benim için iyi olur mu? O kişi bana burada eşlikçilik edecek mi? Gibi sorular zihnimizde çok olacak. Çünkü burada hem iş hayatı, hem madde formu, hem ilişkiler, hem duygular hepsi var. Birlikte bir yola çıktığımızda bunların tamamını birlikte yapabilecek miyiz soruları çok mantıklı, çok realitede gerçek ilişkiler diyor. Sanki 2026 çok da evlilik gibi böyle ilişkisi olmayan kalmayacakmış gibi bir de bir hissiyata girdim. Ama bitiş enerjisi de gördüm orada. Yani bir yandan biterken bir yandan başlıyormuş gibi. Ama 2026'da pek çok kişi ilişki deneyimleyecek. Hatta uzun yıllardır ilişkisi olmayanlar bile ilişki deneyimleyebilirler. Duygular orada çok coşkun çıkmış. Evet, başka neyi bilmemiz gerekiyor? Aşk, keyif, yaratıcılık ve çocuklar 2026'nın ana gündemleri, ana başlıkları. Aynı zamanda da toplumsal konular. Birazcık daha böyle toplumsal konularla ilgilenen, toplumsal konulara dahil olan eril ve dişiller burada. Dilerim herkesin bilinci yükselmiştir. Hepimiz farkındalıkla gireriz. Yaş ve sosyal statü farkı verdi burada arkadaşlar. Hayatımıza girecek kişilerde aramızda sosyal statü farklılığı olabilir.
Yaş farklılığı olabilir. Olgun ilişkiler, olgun yaşlar, olgun kişiler ya da gençtir ama olgun tavır ve davranışları sergileyen bir karakterdir gibi düşünün. Daha olgun, daha realitede, daha ciddi, daha böyle kök salmak, artık ciddiyet formunda görüyorum. Hani bu geçmiş 2023'ten bu yana gelen yaparım ederim ama hiçbir şey yapmayan, edemeyen kişilerden ziyade buradaki enerji birazcık daha ben yapacağım, edeceğim, olduracağım, her şeyi ciddi olarak ele alıyorum diyen enerjide hem eril hem dişil. Demek ki ciddi ilişkiler başlıyor, ciddi aşklar ve burada büyüyen karakterler. Başka ne sormam gerektiğini bilmiyorum. Çok da güzel Rumi çalıştırmaya gerek duymadım. Sistem yardım edecek mi bu erillere ve dişillere? Onu da soralım. Sistemden geliyor gerçi, sormamıza da gerek yok ama soralım. Evet. Sistem destekliyor ve maneviyatınızı lütfen koruyun. Maneviyatınızı düşürmeyin. Her ne yaşarsanız yaşayın, lütfen manevi taraftan bakmayı unutmayın. Sistem bunu da hatırlattı. Kendi maneviyatınıza yönelin dedi sistem. Herkese 2026'da çok mutlu ilişkiler diliyorum. Bütün ilişkiler, çocuklarımızla olan ilişkiler, ailelerimizle olan ilişkiler, partnerlerimizle olan ilişkilerde herkesin istediğini en doğru şekilde, en doğru zamanda ve en güzel şekilde yaşamasını tüm kalbimle diliyorum. Umarım hepimiz için güzel, sevgi dolu bir yıl olur. Çünkü artık dünyanın buna çok ihtiyacı var. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Çok da böyle coşkun bir enerjimiz yok, ben dahil. Böyle 2026'yı coşkuyla karşılayacak bir ruha denk gelmedim sabahtan beri. Herkes negatif değil de çok da böyle umut içerisinde değil. Ama bence birazcık umutlu olalım. Hepimizin buna çok ihtiyacı var. İnşallah görüşmek üzere diyorum. Çok özür dilerim, dilim sürçtü. Görüşmek üzere diyorum. Hepinize şifa ve katkı olsun.